Böyle geliyor yapıyor, yuva yapıyor ya evlere.
Biliyorum. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Siz anlatın.
Bu biraz da dini mevzuya gelir. Belki anan bilir. Şimdi Ademoğlu yani insan yaratılmış. Allah tarafından balçıktan yaratılmış. Kısa keseyim orasını.
Evet, evet. Tamam.
Yaratılınca, yaratılınca Allah tarafından davet ediliyor. Şeytan, bak diyor ben insanoğlunu yarattım balçıktan, buna inanacaksın, tapacaksın. O diyor balçıktan, topraktan yaratıldı. Ben ateşten yaratıldım. Ona ben de inanmam diyor. Orasını kısa keseyim. Yılanla inanmam diyor. Yılan. Yılanla şeytan cennetten lanetleniyor.
Peki.
Ah, lanetleniyor. Dur anlatacağım bak. Burası önemli. Şu an, bundan sonrası önemli. Şeytan şeyi kandırıyor. Yılanı kandırıyor. Yılan gel diyor, Ademoğlunu yani insanlığın diyor kökünü keselim. Kurutalım diyor. Tamam mı? Beraber yola çıkıyorlar. Nerede insan varsa sokmaya, yani yılan sokacak, öldürecek. Şeytanla o. Şeytan kandıracak. Yılan da sokacak.
Anladım.
Allah tarafından, Allah tarafından o kırlangıç kuşu yılanın önüne geçiyor. Yılanın önüne geçiyor. Yılan kardeş diyor, nereye gidiyorsun? Ademoğlunun kökünü kurutmaya gidiyorum. Hepsini diyor öldüreceğim diyor. Yani insanlığı öldüreceğim diyor. Ya yapma kardeş, etme kardeş diyor. Gitme diyor, yapamazsın sen diyor. Yapacağım diyor. Aç ağzını diyor. Aç ağzını diyor. Ağzını açıyor böyle şey, yılan kırlangıç kuşu indiğini bir vuruyor. <laughs> Korkma.
Ya korkmuyorum, korkmuyorum.
<laughs> Onun dilini koparıyor. Yılanın dilini. Yılanın böyle fıs fıs diye ses çıkarıyor.
<laughs> Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ha? Ha oradan bak onun onun şey koparması oradandır.
Hmm, hmm.
Şimdi yılan dili koptuktan sonra ben diyor senin diyor yuvanı diyor nerede olsa bozacağım diyor. Senin diyor kökünü kurutacağım diyor kırlangıç kuşuna. O da diyor ki beni diyor Ademoğlu korur diyor. Yani insanlar korur diyor. Tamam mı? Gidiyor nerede insan varsa yani evleri varsa kırlangıç kuşu oraya yuva yapar. Ta o zamandan beri. Tamam mı? Yani kırlangıç kuşu yılanın şeyini kopardığı için İnsanoğluna yaklaşıyor Allah tarafından. Tamam mı? Dilini kopardığı için. Başka yere dağ bağ yapmaz onlar şeyi. Yuvaya yapmaz. Nerede insan var oraya yapar. Bak şimdi aklıma bir şey daha geldi. Bu daha önemli. <laughs>